Aşure bizim zorluklara, zulme karşı ayakta kalmamızı sağlayan ve onlara meydan okumamızı sağlayan büyük bir enerji kaynağı. Ve yine aşure bizi birleştiren büyük bir harç. Sayın başkanlarım da onu çok güzel ifade ettiler. Aşure bizi birleştiriyor. Bizi bölmek isteyenlere, parçalamak isteyenlere, Türkiye'yi bölmek isteyenlere, Alevi'yi Sünni'yi birbiriyle kavga ettirmek isteyenlere, Ali'yi Alevilikten ayırmak isteyenlere, İslam'ı Alevilikten ayırmak isteyenlere, o emperyalistlere, o Almanyaların, Amerikanların bizleri bölmek için fonladığı o emperyalistlere karşı işte aşure dimdik bizi kale gibi bu Hüseyin Gazi tepesinde birleştiriyor. Burada da cemevimizin duvarında yazıyor büyük ozanımız Aşık Veysel'imizin birlik destanı. Veysel sapma sağa sola, sen Allah'tan birlik dile, ikilikten gelir bela, dava insanlık davası. İşte o insanlık davasını burada hep birlikte yücelten değerli Ankaralılara, Hüseyin Öz dedemize e, yürekten saygılar ve sevgiler sunuyoruz. Türkiye'mizin önü çok açık, çok ışıklı, çok umutlu. Hüseyin Gazi de bu anlamda bu bulunduğumuz mekan tarihe geçiyor, tarihe kayıt düşüyor. Biz de Hüseyin Gazi'nin kararlılığıyla, Hazreti Hüseyin'in vicdanıyla ve Aşık Veysel'lerin ruhuyla hepinize teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanımız Doğu Perinçek'in de saygılarını ve sevgilerini iletiyoruz. Teşekkür ederiz.